Kimyasal hesaplamalar konusuyla alakalı üniversite sınavlarında çıkmış soruların çözümlerine devam ediyoruz. elli birinci sorumuzda kalmıştık. elli birinci sorumuzda bir bileşik verilmiş, yanma tepkimesinde denkleşmiş halde verilmiş. Tepkimede X, Y, Z'nin sayısal değerleri mol, bileşiğin mol kütlesi kaçtır? Dolayısıyla X, Y, Z bileşik, X, Y, Z'nin sayısal değerlerini bulunca bileşiğin mol kütlesini de buluruz. Reaksiyon denkleştirme sorusu bu kısacası. dört karbon olduğu için dört tane karbon olmak zorunda. O zaman X değerimiz katsayısı iki olduğu için X değerimiz ikidir arkadaşlar. on dört hidrojen burada var. Bu tarafta hiçbir yerde hidrojen olmadığına göre burada da on dört tane hidrojen olmak zorunda. Dolayısıyla Y değerimiz yedidir. Katsayısı iki olduğu için iki çarpı yedi on dört yapar. Burada e, iki tane azot var. Bu tarafta yine hiçbir bileşikte oksijenin içerisinde azot olmadığı için buradaki e, Z değerimiz arkadaşlar katsayısı iki olduğundan dolayı birdir. Dolayısıyla bileşiğimiz C iki H yedi N'dir. Bunun molekül ağırlığı soruluyor. on iki çarpı iki artı yedi çarpı on dört artı, yanlış yaptım, yedi çarpı bir, hidrojen atom ağırlığı bir artı on dört demem gerekiyor. Buradan kırk beş çıkar. Bu bileşiğin molekül ağırlığı yirmi dört, kırk beş çıkar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. elli ikinci sorumuzda X iki ve Y iki maddelerinden oluşan bir karışımda kimyasal tepkime sonucu X ikinin tükendiği iki mol X iki Y dört oluşmuş, bir mol Y iki artmış. X iki ve Y iki, X iki Y dört. Evet, bir karışımda kimyasal X iki tükendiğinde iki mol X iki, bundan iki mol oluşmuş. bir mol Y iki ise artmış. Bundan iki mol oluşmuş. Yani reaksiyonu denkleştirdim ben önce. Önce tabii ki denkleştirelim. Ee, şunun katsayısını bir aldığımız zaman, şunun katsayısını iki aldığımızda reaksiyon denkleşiyor. Şimdi buradan iki mol oluşabilmesi için buradan harcanan miktarın dört mol, buradan harcanan miktarın iki mol olması gerekiyor. Ve bir mol de buradan ne yapmış? Artmış. bir mol de artmış. O zaman başlangıçta buradan beş mol almışız. X iki tamamen tükendiğinde iki mol de buradan başlangıçta almışız. X iki ve Y ikinin mol sayıları nedir diyor başlangıçta alınan. Dolayısıyla iki mol X ikiden beş mol Y ikiden sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. elli üçüncü soruda X ve Y atomlarından oluşan bir bileşikte Y atomlarının sayısının X atomlarının sayısına oranı iki bölü beştir. Dolayısıyla bileşiğimizin formülü X iki Y beş. Y atomlarının sayısı X atomlarının sayısına oranı iki buçuk diyor. beş bölü ikiden iki buçuk yapar.
Bu bitmiş soru. Bu bileşiğin bir molünde X atomları sayısı Avogadro sayısının iki katı olduğuna göre bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oldu arkadaşlar. elli dördüncü sorumuzda X elementi Y elementi ile iki tür bileşik oluşturmakta. Birinci bileşikte sıfır virgül bir mol X, sıfır virgül iki mol Y. Dolayısıyla kaba formülü birinci bileşiğin sıfır bire sıfır iki olduğu için X Y ikidir. Birinci bileşiğimiz. Kaba formül olarak. İkinci bileşikte sıfır iki mol X, sıfır yirmi beş mol Y. Dolayısıyla ikinci bileşiğimizde sıfır ikiye sıfır yirmi beş olduğuna göre iki buçuk olur. beş bölü iki ikiye çarptığımızda X dört Y beş olur. İkinci bileşiğimizin formülü de X dört Y beş olmakta arkadaşlar. Evet, kaba formülü. Bu bileşiklerin formülleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dolayısıyla bunların katları olan olacak. X iki, X dört, Y beş varsa onu işaretleyebiliriz. X iki, Y dört, X sekiz, Y on yoktur şıklarda. İkişer katını aldığımızda. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak işaretliyoruz. elli beşinci sorumuzda bir hacim X M gazı ile altı hacim Y N gazı. X M, Y N gazı. Tamamı tepkimeye girdiğinde dört hacim X Y üç. X, Y üç. Gazların katsayıları hacim olarak da yorumlanabiliyordu. Bundan dört, bundan altı, bundan bir hacim. Ölçmeler eşit koşullarda yapıldığına göre bu gazların formülleri M ve N değerleri kaçtır diyor. Tamamı tepkimeye girdiğinde, dolayısıyla bunlar tamamen tepkimeye girdiğine göre arkadaşlar dört tane X var. O zaman e, M değerinin dört olması gerekiyor. M değerinin dört olması gerekiyor. dört tane X olduğu için. dört kere üç on iki tane var. O zaman iki, altı burada olduğuna göre N değerinin iki olması gerekiyor. dörde iki sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. elli altıncı sorumuzda bir organik bileşiğin bir molü iki buçuk mol oksijenin tamamı ile tepkimeye girerek iki mol karbondioksit ve üç mol H iki oluşturmaktadır. Bu bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Organik bileşiğimizin bir molü diyor. Organik bileşiğimizin bir molü iki buçuk mol beş bölü iki mol oksijen ile reaksiyona girerek iki mol karbondioksit ve üç mol H iki oluşturuyormuş. Hemen reaksiyonu denkleştirdik. Karbon sayımız iki olacak. Hidrojen sayımız altı olacak. iki kere iki dört. üç de burada var yedi. beş tanesi burada olduğuna göre oksijen sayımız da iki olacak. C iki H altı O iki. Bir kere iki tane oksijen olacak. Ee, burada üç tane oksijen var. C iki H altı O iki sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.
elli yedinci sorumuzda bir organik maddenin sıfır virgül iki molü on sekiz gramdır. Molekül ağırlığını bulayım hemen ben. sıfır virgül iki molü on sekiz gram yaptığına göre M A'sı nedir dedim. Buradan M A'sı doksan çıktı bu organik maddenin. sıfır virgül iki mol tamamen yakında sıfır virgül altı mol karbondioksit, sıfır virgül altı mol H iki oluşuyormuş. Ee, organik maddemiz yakılıyor. Karbondioksit ve H iki O oluşuyor. Bundan sıfır virgül iki mol yaktığımız zaman buradan sıfır virgül altı mol. O zaman bire üç. Buradan da sıfır virgül altı mol. O zaman bire üç. Organik maddenin yapısında üç tane karbon, altı tane de hidrojen olmak zorunda. üç kere iki altı. üç de burada dokuz. Onu bilemiyoruz. Evet. üç tane karbon, altı tane hidrojen. Ee, bu maddenin formülü aşağıdakilerden hangisidir? sıfır virgül iki molü tamamen yakıldığında, sıfır virgül iki molü tamamen yakıldığında kütlenin korunumu kanunu uygulayarak herhalde oksijeni bulabilirim. Buradan on sekiz gram yaktım. sıfır virgül altı çarpı kırk dört, altı kere dört yirmi dört, altı kere dört yirmi dört, yirmi beş yirmi altı, yirmi altı nokta dört gram. sıfır virgül altı çarpı on sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz, altı kere bir altı, dört değerinde on nokta sekiz gram. on nokta sekiz gramı buradan topladım. iki elde var bir, yedi, otuz yedi nokta iki gram. Buradan on sekizi çıkarttım. on iki, on dokuz nokta iki gram. on dokuz nokta iki gram da H iki O'dan mevcut. Bölü otuz iki dedim. Oradan sıfır virgül altı olsa yüz seksen, tam sıfır virgül altı çıkıyor. Tam sıfır virgül altı çıktığına göre o zaman katsayıları o da üç olacak. üç kere iki altı, üç de burada dokuz olduğu için bu bileşiğin yapısında üç tane de oksijen var. C üç H altı O üç. Bakalım doksan çıkıyor mu? on iki çarpı üç artı altı artı on altı çarpı üç. kırk sekiz, kırk sekiz, elli dört, elli dört ile otuz altıyı topladığımız zaman da doksan çıkıyor. C üç H altı O üç sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. elli sekizinci sorumuzda iki hacim X gazı bir hacim oksijenle iki hacim Y gazı veriyor. iki hacim X gazı bir hacim oksijen ile iki hacim Y gazını veriyor. iki hacim Y gazı uygun koşullarda bir hacim Z gazını veriyor. Bir hacim Z gazını veriyor. X gazının formülü N O. Bunun formülü N O olduğuna göre o zaman N O iki tane, N bir tane olacak. iki, dört, O iki. N O iki. Bu N O iki olduğuna göre bunun yarısı kadar olacak. Ha, N O iki olduğuna göre e, X gazı. Z gazının formülü nedir? Katsayısı iki olduğu için, katsayısı da bir olduğu için e, evet, Z gazının formülü nedir? iki hacim olduğuna göre N iki O dörttür. iki, dört, N iki O dörttür. Evet, sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Arkadaşlar devam ediyorum.
elli dokuzuncu sorudayım. Bir azot oksitin bileşiminde yüzde kırk altı nokta altı azot bulunduğuna saptanmıştır. Bu bileşim molekül ağırlığı nedir? Yani şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Azotu şuraya aldım, oksijeni şuraya aldım. yüzde kırk altı nokta altı bu varsa yüzde otuz, e, otuz olur mu ya? elli üç. elli üç nokta dört gramda ne vardır arkadaşlar? Oksijenden mevcuttur. yüz gram alırsam buradan kırk altı nokta altı, buradan da elli üç nokta dört gram bulunur. Bunu on altıya, bunu da on dörde böldüğümde bileşiğin kaba formülüne ulaşacağım buradan. Evet, buradan bileşiğin kaba formülüne ulaşmak istediğimde arkadaşlar, evet, bunu üç nokta üç çıkıyor. Bu da üç nokta üç çıkıyor. Dolayısıyla azot monoksit bileşiğin kaba formülü. Dolayısıyla N iki O iki, N dört O dört bu tarz bileşikler yok. Dolayısıyla azot monoksittir. on altı artı on dörtten bileşiğimizin molekül ağırlığı otuz çıkar. Zaten otuzun katları da şıklarda başka yok. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Arkadaşlar bu bölümde altmışıncı ve son sorumuzda bir azot oksit bileşiğinin üç nokta sıfır dört gram azot, altı nokta doksan beş gram oksijen olduğuna göre bu bileşiğin mol kütlesi doksan olduğuna göre basit formülü ve molekül formülü biraz önceki çözdüğüm soruya çok benziyor. Azot üç nokta sıfır dört bölü on dört diyeceğim. Kaba formüle ulaşıyorum buradan. Oksijen altı nokta doksan beş bölü on altı diyeceğim arkadaşlar. Şuradan sıfır virgül yirmi bir, şuradan sıfır virgül kırk iki sonuçlarına ulaştım. Dolayısıyla benim kaba formülüm N O iki'dir. N O ikinin altına X yazdım. on dört X artı otuz iki X eşittir. Molekül kütlem doksan iki. otuz iki, kırk iki, kırk altı X eşittir doksan iki. Dolayısıyla X iki değerine ulaştık. X yerine de iki yazdığımızda N iki O dörtte bu bileşiğin molekül formülü olur. N O iki, N iki O dört sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Arkadaşlar kimyasal hesaplamalar konusuyla alakalı soru çözümlerimize devam edeceğiz. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.